Albion Teknik'ten herkese merhabalar. Ben İsmet. Albion Teknik F P L mini ligimizi yorumlayacağımız içerikle karşınızdayız. Takip edenler bilirler, sezon başında bunu birkaç hafta yaptık. Ama o zaman da demiştim bunu her zaman yapamayız diye. İş güç, eve gel, evde işler, yol, trafik derken çok fazla açıkçası bu içeriği yapamadık. Ama bu hafta Tuna'nın bana yaptığı mobbinge daha fazla dayanamadım. Dolayısıyla çekiyorum. Tabii ki Tuna zorladığı için değil, aşkla şevkli bir içerik hazırlıyoruz. Fakat Tuna'nın da payı az değil. Bunu da söylemekten, söylemeden geçmeyelim. Şimdi şöyle diyor bana, İsmet diyor doksan beş içeriğe ulaştık. İşte yüz içeriğe ulaşmamıza beş video var. Bizim diyor önümüzdeki hafta değerlendirmelerinin ikinci part videosuna denk gelir diyor. Şimdi bu ne demek? doksan beşteyiz. Emin bir Scout Selection çekecek. Biz hep beraber bir kehanetler çekeceğiz. Ben demek ki bu lig yorumunu çekeceğim ki bu olsun. Sonra önümüzdeki haftanın part biri ve part iki yüze denk geliyor. Yani part ikinin yüze denk gelebilmesi için şurada benim bu içeriği çekiyor olmam lazım. Hep böyle bir subliminal mesajlar. Her hafta böyle sanki ben o hafta çekeceğim demişim gibi YouTube kapak fotoğraflarını göndermeler, lig yorumu ile ilgili falan filan. Artık tamam yani burama kadar geldi. Bu hafta çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi doksan beş içeriğe geldik. Ee, bir şekilde devam ediyoruz. Ee, zevk de alıyoruz. Bize yorumlarınız, e, verdiğiniz etkileşimler e, epey destek oluyor. Bu anlamda teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Ee, bir yandan azıcık buruğuz. Şimdi geçen sene benzer içerikleri üreten iki kanal vardı. F P L Turko vardı. YouTube kanalına şimdi ben baktım, sanırım eski videoları silmiş. İki tane video kalmış. Ee, bir de F P L X Large vardı. Sevgili Cihan ve Oytun'un kanalı. Hatta biz bu işe başlarken onlardan teknik destek de aldık. Hangi programları kullanıyorsunuz vesaire gibisinden. O zaman da teşekkür etmiştik. Şimdi de tekrar teşekkür etmiş ve selam yollamış olalım. Onlar bu sene e, yoklar. Umarım geri dönerler. Çünkü muhabbetlerinden çok eğleniyorduk. Çünkü biz F P L'i seviyoruz. Ve Cihan'la Oytun'un da muhabbetleri gayet iyiydi. Bu seneye geldiğimizde Erbatur Ergenekon böyle bir F P L'e selam çakarak Premier Lig tahminleri yaptığı bir konsepte başlamıştı. Oradan işte F P L kaptanını söylüyordu veya hangi oyuncuları takıma alabiliriz gibi oraya selam vererek bir şey yapıyordu. Böyle bir yarı F P L içeriği vardı. Birkaç haftadır Erbatur Bey sessiz. Bir de Kontra F P L ekibi tabii ki bu sene ciddi bir F P L konseptiyle girdi. Biz çok sevindik. E, profesyonel bir şey geliyor çünkü biz amatörüz dediğim gibi.
E, sevgili Onur Tuğrul, Berk Göl, Serdar Akduar, e, onların yaptığı bir kontra F P L vardı. iki üç haftadır onlar da suskunlar. Biraz böyle tedirginim devamı gelmeyecek mi acaba diye. Umarım dönerler. Umarım başkaları da çıkar. Çünkü biz dediğimiz gibi hep bu topluluk büyüsün. Daha fazla kişiyle daha fazla muhabbet yapalım. Kalitemiz artsın, eğlenelim istiyoruz. Bu bağlamda umarım daha fazla içeriklerle de karşılaşırız. Şimdilik devam ediyoruz. Sizin de desteğinizi bekliyoruz. Burada da yine ufak bir sitem etmeden geçmeyelim. Şimdi beş yüz lig üyesine ulaştık ligimizde. Twitter'da da beş yüz takipçi var. YouTube'da niye iki yüz küsür abone var? Yani bir abone ola basacaksınız. Ona basın lütfen. Ona basın. Elinizde kalmaz. Elinizde yapışmaz. Abone olun. Videoları sonuna kadar izleyin. Beğenin ki bu videolar daha fazla kişiye ulaşsın ve biz de yine sizinle muhabbet edelim. Zaten ne zaman yorum yazsanız, ne zaman bir şey sorsanız bunların hepsini de hem dikkate alıyoruz, hem cevap veriyoruz, hem burada dile getiriyoruz. Bu bağlamda da bizi desteklemeye devam edin. Umarım memnun kalırsınız. Geçelim ligimize. Evet, Albion Teknik F P L Mini Ligi'nde şu anda birinci sırada Okkadade
Lan bunlar nasıl isimler lan?
derken arkadaşımızın Türkmenistanlı olduğunu görüyorum. Fakat bu kelimenin Türkmence olduğunu da pek sanmıyorum. Bir anlamı varsa lütfen buraya yaz. Bizi de merakta bırakma. Ee, bir anlamı varsa bunu merak ediyoruz. Türkmenistan birincisiymiş aynı zamanda. Biz ligimizi e, hiç yabancı hesaplara zaten promote etmedik yani. Sadece lokal kalalım istedik ki Türkmenistan'da zaten hani Türkçe Eziz isimli arkadaşımız. Ee, biz bizeyiz yani normalde. Şimdi burada Türkmenistan görünce acaba yabancılar var mı gibi düşünmeyin. Bunlar yabancı değil. Ee, kardeş ülkemiz. Ee, dolayısıyla Türkçe içerik ve sadece Türk kullanıcılar arasında bir rekabet e, biz hedefliyoruz. Bu bağlamda e, içeride kaldığımızı söyleyelim. Okkadade e, Türkmenistan'da birinci, dünyadaki derecesi de epey etkileyici. İlk e, on bine epey yakın. Bu bağlamda
İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler.
repliğimiz geçerliliğini koruyor. İkinci sırada e, Yiğit, sonra Onur, Sefa Koray ve az önce aslında andığımız F P L Turko. Yani tam bir F P L ne denir? E, gurusu, bir F P L manyağı da diyelim belki, e, affına sığınarak. Anıl Caner iyi oynar bu oyunu ve şu anda da ligimizde altıncı sıraya yükselmiş durumda. Onur Erdem devam ediyor. Atakan Onur ve Ömer Çakır da onuncu sırada. Böyle bir puan tablomuz var. Şimdi bu takımlara hem çok kısa kısa bakalım hem de e, ortak noktalar neler, buralardan hangi dersleri çıkarmalıyız onlara bakacağız.
Gördüğümüz gibi Eziz'in takımında ileri üçlü biraz dikkat çekiyor. Antonio Jimenez, Ronaldo. Ben Jimenez konusunda biraz böyle git gel yaşıyorum. Ronaldo'nun fikstürü zor derken Eziz'in buradaki tercihleri şimdilik biraz tam emin olmadığım tercihler. Fakat enteresan isimler var. James, işte birçok insan vazgeçmişken hala Cresswell, Smith Rowe'un ilk on birde yer alması, yedek kulübesindeki Bissouma, Tsimikas, e, Tomiyasu gibi çok zayıf isimlerin yer alıp e, fiyat yükünün e, ilk on bire yansıtılması, fiyat çoğunluğunun. E, bunlar enteresan yapılar. Yiğit'te e, tabii ki bir Havertz hayal, hayal kırıklığı var. Fakat e, bu haftaki puanı daha çok Salah'tan gelmiş puan olmasına rağmen yapısındaki genel düzgünlük onu ligde ikinci sırada tutuyor. Onur'un takımı Pembe Panterler.
Çok sakat var.
on bir Nisan'da bize geliyorlar. O He, muhabbete geliyorlar.
Bizde çok sakat var ya. Bizde çok sakat var. Çok sakat.
Ya Ne olursa olsun abi.
Umarım her şey iyi olur. Evet, Sefa e, benim gibi hem Cancelo hem Dias'a sahip. Oradan bir hayal kırıklığı yaşadı bu hafta ama Sefa kardeşim inşallah uzun vadede kazanacağız. Bu önümüzdeki haftalar ben de her şey güzel olacak diyorum. Cancelo ve Dias'la ilgili özellikle. Yine Ronaldo'yu burada görüyoruz. Emin olamıyorum. Fiyatına değmez gibi geliyor bu Manchester United'ın istikrarsız organizasyonunda. Onu göreceğiz. Bir de Mendy'yi almışsın. Yani Chelsea'de herhalde şu anda forması garanti olan tek savunma aseti, e, clean sheet konusunda güvenebileceğimiz e, tek aset diyebiliriz. O da enteresan. Normalde kalecilere işte hep az bütçe ayrılması durumunu konuşuyoruz. Solmaz T R takımı, e, burada da yine çok sakat var. Raya ile ilgili olumsuz haberi aldık. Bir süre uzak olacak. Rafinha, VArdy, Mbeumo yine çelişkili isimler. Bunları da hafta boyu takip ediyor olacağız. Ve Anıl Caner. Anıl Caner yapıyorsun bu işi. Yani Mason Mount enteresan. Ee, Kane, Adam Armstrong. Yani şimdi ligimizde bu kadar üst sıradasın ve Kane ve Adam Armstrong gibi isimlerden de return falan yok. Yani bu kadar returnsüz ve aynı zamanda da differential isimlere rağmen buradasın. E yarın bir gün Kane, Adam Armstrong önümüzdeki bir iki haftada bir şey yaptığı zaman bu dediğim gibi adamların e, differential özelliğinden dolayı daha da yukarıya atabilecek bir durum. O bağlamda bu takımdan acayip işler çıkabilir. E, başarılar diliyoruz. Ben Rahma'yı gördüğüm için sevindim. E, çünkü benim takımımda da var. E, satıp satmama konusunda ikilemler yaşıyorum. Çünkü çok değer kazandı. Birkaç haftadır da blank geçiyor. Ben Rahma konusunu ben kendi içimde değerlendireceğim. Ama Anıl'ın takımında görmek de bana ufak bir güç vermedi değil. Burada yine In Klopp We Trust. Onur'un takımı. E, Foden Güzel. Foden tercihi güzel. Bu da yine bir fark yaratan isim oldu bu hafta için. Atakan'ın takımına geçiyoruz. Kendiyle aynı ismi taşıyan takım. Bizim gibi, evet Atakan, evet sen bizim gibi düz adamsın abi. Biz de ilk mini ligimizi kurduk. F P L mini lig koyduk adını. <laughs> Buraya geldik. Albion Teknik Mini Ligi koyduk. Düz yani. Severiz. Bu yalınlığı severiz. Ben White'la devam ediyorsun. Yolun açık olsun kardeşim. Yani biz, ben de e, wild card yapana kadar aynı durumdaydım. Umarım işler yolunda gider. Burada tabii yani bu takımda Semedo, Ben White, işte sakatlık riski olan yine böyle bir Rafinha, VArdy isimleri hep böyle Veltman oynayacak mı oynamayacak mı? Alonso keza ilk on birden artık komple kesildi mi derken biraz sallantıda bir takım olabilir gibi geldi bana. Bakalım, göreceğiz. Her şey ayarlı. Güzel. Ee, sistem kurulmuş. Christensen talihsizliği yaşanan bir takım. Yine Adam Armstrong'u görüyoruz. Enteresan. Yani Adam Armstrong'u ben beğendiğimi hep söylüyorum. Fakat işte son birkaç haftadır e, blank geçiyor olmasına rağmen ve bu oyuncuya sahip olunmasına rağmen bu kadar üst sıralarda olmak e, büyük avantaj. İşte yine Foden'la kurtarılmış tabii ki iş. E, ve e, hani bir de bu oyuncudan return geldiği zaman tamamen differential bir e, sıçrama gelebilir. Ve onuncumuz Data F C Ömer City'ye all-in yapmış. Cancelo, Diaz bu hafta kötü ama ben önümüzdeki haftalardan itibaren sağlam clean sheet katkıları bekliyorum özellikle. Foden yine, hem Foden hem Mount. Ha, Kaptan VArdy. Ah be kardeşim. Bir de Salah'ı kaptan yapsan uçmuşsun ha. Yani üzüldüm. Şu anda Salah kaptanlığı uçururmuş. Keşke bizi dinleseydin. Hep dedik. Biz bunları hep söyledik. Neyse, sana da başarılar diliyoruz ama hem Mount hem Foden çok iyi. Şimdi gelelim bu takımların ortak noktasına. Bu takımlardaki oyuncuları bir bir topladım. Hepsinde kimde ne var, ilk onda kimler var? Bunların hepsini bir bir topladım. Ee, forvetlerle başlayalım. Forvetlerde on takımın, ligimizdeki ilk onun sekizinde Antonio sabit. altısında VArdy var. dördünde Jimenez, üçünde Ronaldo, üçünde Armstrong. Yani Armstrong'u gerçekten enteresan buluyorum. Çünkü Armstrong'un seçilmesi anormal değil. Armstrong'un bu returnsüzlüğüne rağmen Oralarda olmak, ligimizde ilk onda olmak enteresan. Ben Armstrong'dan e, katkı bekliyorum. Bu katkı geldiği zaman buralarda bir sıçrama olabilir. O enteresan. İki kişi Kane'e girmiş. Yani Kane'in artık olduğuna inanmış. İki kişi Maupay, bir Ings, bir Pukki var. Şimdi burada enteresan olan şey şu. Kendi takımımla kıyaslıyorum. Şimdi size de aynı şeyi tavsiye edeceğim. Hani belli bir kitleye göre neredesiniz? Bununla ilgili bazı web siteleri falan da var. İşte ilk on binde en çok tercih edilen oyuncuları falan sıralıyor. Biz ligimizdeki ilk ona bakmış olalım. Antonio ve VArdy bende de var. Ligimizde en çok tercih edilen iki forvet ilk on tarafından. Şimdi bir tane adamım daha var. Bu listenin tamamen dışında kaldı. Ben Allan Saint-Maximin'in çok doğru bir tercih olduğunu düşünüyordum. Özellikle Wilson dönene kadar. Aslında Wilson'dan sonra o düşüncemden de biraz çıktım ama bu oyuncuyu satmak konusunda aceleci değildim en azından şu aşamada. Fakat bakıyorum ki bizim ilk ondaki kimse de yok. Ve ilk on demek neticede bu oyuncuların F P L tutkuları belli bir referans. Yani bu oyuna kafa yoran insanlar ki ilk ondalar. dokuz haftanın sonunda ilk on olmak artık referanstır. Yani ilk başlarda tabii ki sıralama çok değişiyor. Ama bir de tanıdığımız isimleri görüyoruz. Ee, sezon başından beri oralarda olan işte Solmaz mesela öyle. Anıl Caner'i zaten tanıyoruz. İşte biraz aşağıda Efe var. Ee, yine tanıdığımız geçen sene Türkiye birincisi derken hani o arkadaşlarımızın tercihlerine göre farklı yerde kaldığımız zaman bir aynaya bakmak gerekiyor. Şimdi Allan Saint-Maximin konusunda ben bir bakacağım. Ee, bu enteresan. Bir de hiç olmayan oyuncu var. Tony kimse de yok. Biz geçen programda da Tony Tuna biraz övdü. Ee, iyi oynuyor hakikaten. Yani Tuna da Drogba diyor adama. E, Tuna'nın yorumu da benim için önemli bir referanstır. Drogba gibi oynuyor diyor. Fakat bir skorsuzluk vardı. Şimdi bakıyorum kimsede Tony yok. Fakat Tony de acayip bir fikstüre giriyor. Dikkat edin. Şimdi ilk ondaki oyuncuları tekrar takip edeceğim. Bu haftadan itibaren Tony'ye dönen olacak mı diye. E, Tony de şu aralar bir fırsat oyuncusu olabilir. Şu an burada yok. Fakat işte ligimizdeki ilk ondaki oyuncuların dışında, onların tercihleri dışında bir oyuncunuz varsa bu bir differential olabilir. Yani üstteki oyunculara ancak onlardan bazı şeyleri farklı yaparak yaklaşabilirsiniz. Bazı şeyleri de aynı yaparak farkın açılmasına engel olabilirsiniz. Şimdi oradaki şeyi yapmak lazım. Düşünceyi yapmak lazım. Fark açılarak mı gidiyor? Farkın açılmasına mı önlem alacaksınız önce? Yoksa farkı kapatacak bazı hamleler mi yapacaksınız? Tony bizim ligimizde ilk ona yaklaşmanızı sağlayacak bir şey olabilir. Bir aset olabilir. Buna bir dikkat çekmiş olayım ben de. Kendi tercihimi ama Maxim'in tercihini zorlayacağım. Tekrar düşüneceğim.
Orta sahalara geçtiğimiz zaman Salah onda on çekiyor. Aynı zamanda sekiz takımında kaptanıymış. iki takım Vardy'yi kaptan yapmış. sekiz takım Salah'ı kaptan yapmış bu hafta. Ve ama herkes de var. Kaptan yapmayan da da var. Rafinha altı, Gray beş, Mbeumo beş, Brownhill dört, Foden dört, Benrahma üç, Smith Rowe iki, Sarr ve Mason Mount yine ikişer. Devamında da birer adet Bissouma, Havertz, Sissoko, Allen, Townsend, Gilmour ve Traore var. Bunlar da birer adet seçilmiş. Mesela burada da bende tabii ki Salah var. Benrahma ve Smith Rowe var. Townsend var. Ve ilk onda kimsenin almadığı bir Gallagher var mesela. Şimdi Gallagher, sevgili Gallagher kardeşim, sen bir differential olup beni bu adamlara yaklaştıracak mısın? Yoksa fark daha da mı açılacak senin yüzünden? Bu hafta da City ile oynuyorsunuz. Hadi bakalım inşallah. Yani önümüzdeki en azından iki üç haftada bir şeyler yaparsın diyelim Gallagher'a da. Defanslara geçtiğimizde Trent Arnold yedi, Livramento yedi, Cancelo Diaz, Cancelo altı, Diaz dört seçilim. Chilwell, Duffy, Alonso üçer seçilim. James, Azpilicueta, Veltman, Semedo, Christensen ve White ikişer seçilim. Cresswell, Tomiyasu, Tsimikas, Emerty, Rüdiger birer seçilim. Benim de defanslarım beşte beş bu listeyle örtüşüyor. O bağlamda defansıma bir hamle zaten düşünmüyordum. Demek ki defansım beni bu düzeyde tutacaktır, en azından farkın açılmamasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kalecilerde de Sanchez yine özellikle bazı wild card'larda takımdan çıktığını gördük. Ee, sezonun ilk başında bakarken on takımın sekizinde dokuzunda Sanchez'i görüyorduk. Şimdi beşinde e, görebiliyoruz. Biraz Sanchez azalmış. Halbuki e, geçen hafta Liverpool'la oynayıp yine dört beş puan aldı. Clean sheet gelmese de. E, değil mi? Yok pardon, Liverpool'la bu hafta oynuyor. Geçen hafta City ile oynadı. Yine dört beş puan topladı kurtarış puanlarıyla, bonus puanla beraber. Dolayısıyla ben de bir McCarthy hamlesi yapmıştım. Hiç gerek yokmuş. E, kurtarış puanıyla yine aynı şeyi elde etti. Boş boşuna sıfır beşimi McCarthy'ye gömdük. sıfır beş milyon poundumu. Foster, Steele, e, Sá, Gunnarsson, e, bunlar yine tercih edilen isimler. Artık Gunnarson'dan sonrası ha, Mendy var burada, bir az kaleci olacak. Raya var, az kaleci olacak. E, diğerleri daha çok, bir de Ramsdale düzeltiyorum. O da yine az kaleci olabilir. Fakat Ward, McCarthy, e, Gunnarsson bunlar daha çok yedek kaleciler gibi görünüyor ana planda. Evet, böylece bu haftaki içeriğin de sonuna geldik.
Dediğim gibi ligdeki üst sıralara bakmanın, bunu dünyada da yapabilirsiniz, bizim mini ligimizde de yapabilirsiniz. Üst sıralara bakmanın kendinize çeki düzen vermek, kendi kararlarınızı sorgulamak, kendi kararlarınızı tekrar gözden geçirmek için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Burada dediğim gibi iki yaklaşım var. Ya üsttekilerle bazı şeyleri benzeştirerek e, farkın açılmasını engelleyeceksiniz ve bazı şeyleri onlardan daha iyi yaparak farkı kapatmaya çalışacaksınız. Burada sizin tercihlerinizi üsttekilerden ayıran kısımlarda gözlemlerinize ne kadar güveniyorsunuz, tercihlerinize ne kadar güveniyorsunuz, artıda mısınız, ekside misiniz, nerede olacaksınız? Bunları iyi analiz etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bu içeriği yine ara sıra çekeceğiz. Tuna zaten yeterince mobbing yapıyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.